Bağlantısı mı koptu Berhan Bey'in acaba?
Şimdi her şeyden önce e, bir kere hukuk hukuk olmuş olsaydı Tuncay, bugün yayın yaptığımız ekranlarında olmaktan onur duydum.
Duyuyoruz.
E, medyanın, gerçek haberciliğin halk adına bilgiyi en sağlıklı şekilde, en temiz şekilde halka duyuran Tele bir'in başına bu işler gelip kendilerinden habersiz lisanslarını, ruhsatlarını iptal etmeye gitmezdiler. Buradan Tele bir izleyicilerine sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Bu mecraya sahip çıktılar. Ve bu mecraya sahip çıktıkları için siz bu soruları bize sorabiliyorsunuz. Biz de cevaplamaya çalışıyoruz. Eğer hukuk olsa bunlar olabilir mi?
Evet.
Hukuk olsa bir ülkede Ziraat Bankası, ziraatçıların kredi verip Halk Bankası halka, esnafa kredi vermesi gerekirken medya satın alınması için devlet tarafından krediler verilip geriye dönüp dönmediği de belli değil. Bu çok önemli. Yani hukuk sadece hayatın e, yargıç, savcı, avukat ilişkisinde değil, hayatın bütün alanlarında var olan bir şey. Demokrasi ve özgürlük. Ben sevgili Necati'ye teşekkür ederim kardeşime. Çok önemli bir değerlendirme yapmış. Bunları zaman zaman bizler de düşünüyoruz ama sinemacı diliyle bir Türkiye montajı yapmış.
Evet.
Türkiye'deki toplumsal yapının nasıl bir parçalı olduğunu, nasıl bir farkı olduğunu görüyoruz. Şimdi bu tür e, halkların arasında gelir dağılımı nerelerde olur?
Evet.
Otokratik ve totaliter rejimlerde olur. Yani politbüro üyeleri, otokrasi yürütenler Saddamlarda, Gaddafilerde olur. Orta Doğu ülkelerinde olur. Suudi Arabistan çok zengin ama halkı dökülüyor. Burada otorite varsa gelir dağılımında da adaletsizlik vardır. Yani dünyanın hiçbir yerinde gelişmiş demokrasilerde vergi kazançtan alınır. Türkiye'de dolaylı vergi yüzde yetmişe yakın. Yani Necati, Necati'nin ifade ettiği Türkiye'nin Suriye'sindeki kişi de dolaylı vergiyi, vergiyi aynı oranda ödüyor. Türkiye'nin Monaco'sunda bulunan da aynı vergi. Bir de Türkiye'de gelir dağılımında adalet, toplamada adalet olmadığı gibi gelir dağılımında da adalet yoktur. Ha bu nereden başlamış? Bu bunun hikayesi değildir. Bu özellikle on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra Türkiye'de sosyal doku, emeğin, çalışanın sendikal Hakların e, yolculuğu tırpalanmıştır. Ve seksenden itibaren gele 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 en nihayetinde ben kimsesizlerin kimsesiyim, benim bir alyansım var diyen arkadaşın iktidara gelmesinden sonra başka bir Türkiye'de ak sosyete çıktı ortaya. Bu arkadaşlar Müslüman e, kimlikleriyle kendilerini böyle anlattılar.
Evet.
Bu arkadaşlar Müslüman kimlikleriyle geldiler. Sonra sevgili Tuncay Süslüman oldular. Süslüman, nargile sosyetesi oldular. Ve geldikleri yeri unuttular. Ve büyük paralar, büyük paralar kazandılar. Bakın bu arkadaşlar geldiğinden bugüne kadar yapmış oldukları, toplamış oldukları senden benden vergi üç trilyon dolar bütçe.
Evet.
Bu üç trilyon dolar bütçeye neyi eklememiz gerekiyor? TOKİ marifetiyle satılan araziler, arsalar ve bunun yanı sıra seksen milyar dolara yakın da bugün beş yüz milyar dolara alamayacağın tüpraşlardan, tekellerden, sekalardan sayabiliriz.
Evet.
Böyle bir Türkiye gerçeğiyle baş başayız.
Evet.
Burada eğer e, beyefendiler yirmi yıldır iktidarda, tabii ki demokrasi sandıkla tecelli eden bir şeydir. Bugüne kadar arkadaşların satmış oldukları maalesef inançları satın alan büyük bir kitle var. Çünkü yeryüzünde üç duyguyu istismar etmek çok kolaydır. Bir etnik duyguyu, iki inanç duygusunu, üç cinsel duyguyu. Bu arkadaşlar etnik kimliği ve inanç kimliklerini sermaye yaptılar. Ve millete verdiler talkımı, dördüncü Murat'ın, Bekri Mustafa'nın dördüncü Murat'a deyişiyle millete verdiler talkımı, kendileri yuttu talkımı. Şimdi sonra da kalktılar bir ekonomi ortaya koydular. Bu ekonominin adı ne? Sabır ve şükür ekonomisi. Bakın ben bir ayet okuyacağım size. İzleyicilerimizin de dikkatine. Diyordu ki, fakirlik, yoksulluk, acı ve felaketler istenen güzel şeyler değildir. İslam, Müslümanın mağdur ve mazlum olmasını onaylamaz. Fakirliğe sevinmek, fakir olduğu için şükretmek hiçbir zaman Allah'a hamd etmenin koşulu olamaz diyor. Ve diyorlar ki Allah'a hamd edin, şükredin, açsınız. Hanımefendi porsiyonları küçültün diyor. Kerameti kendinden menkul Ali Erbaş başka bir fetva diyor.
Evet.
Öteki domates yiyin diyor. Öteki kardeşim kuru ekmek yiyorsunuz da aç değiliz. Şimdi Türkiye'de gerçek bir hadise toplumun karşısında. Bir oranda müsaadenizle size takdim edeyim. Özellikle iki bin yirmiden bugüne kadar çalışanların büyümeden Necati aldıkları pay iki bin yirmide yüzde otuz dokuz, iki bin yirmi birde yüzde otuz beş, iki bin yirmi ikide yüzde otuz bir.
Evet.
Çalışan kesim, yani aslına bakarsan bu iktidarı yirmi yıldır ayakta tutan kesim.
Ne acıdır. Yani cellatının aşığı olmak gibi bir şey. Yani bugün bu açlık, yoksulluk yaşanıyorsa veya geçenlerde iki gün önce bir ifadede buyurundu. O, <laughs> o da kerameti kendinden menkul. Ben saygıyla, rahmetle Levent abiyi anıyorum, Levent Kırca'yı. Levent abi herhalde olsaydı yani e, Nebati'nin yanında falan izlenmezdi. Nebati geçenlerde bir açıklama yapıyor. Diyor ki e, biz diyor bu sistemde dar gelirler hariç üretici firmalar ihracatlara kar ediyorlar.
Evet.
Çarklar dönüyor diyor. Ya beni diyor burada iktidarda tutan önemli değil. Ben bu taraftakilerine, Süslümanlara, beşli çeteye yani para kazandırayım. Bana oy verenlere nasıl olsa ne dedi Prag'daki büyükelçi, bir e, Bakara suresinden bir makara yapıyorum cuma günleri, mesele bitiyor. Türkiye'nin gerçeği bu.
Evet.
Bizim yurttaşlarımızın bunu görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, evet, evet Sayın Şimşek. Evet.
Şununla beraber fazla uzatmadan kardeşim bitireyim.
Sayın Şimşek.
Buyurun, bir şey mi soracaktınız?
Evet. E, e, Sayın Özkan'a hemen söz vereceğim.
Bir şey mi soracaktınız Tuncay Bey?
Çünkü veda edeceğiz bu bölümde Sayın Özkan'a.
Peki, pe, pekala, pekala.
Toparlayın. Ben Sayın Özkan'a söz vereceğim.
Ben o zaman o zaman sevgili sevgili e, Necati kardeşimle başlamıştım.
Bölüm bitireceğiz.
Bir kez daha onunla bitireyim. Daha sonra biz devam ederiz. Böyle bir değerlendirmeyi kaleme alıp bizlerin de okumasına fırsat verdiği için kendisine teşekkür ediyorum.
Evet.
Günaydın demek gerekiyor ama akşam yemeğinden sonra günaydın demek gerekiyor. Yani sabah kahvaltısından sonra günaydın değil. Sayın Hocam, Anayasa yüz biri ben de kendilerinin bir öğrencisi olarak, kamu hukukçusu olarak yüksek lisansımı yaptım. Çok iyi bir şekilde dile getirdi. iki bin on yedide Anayasa yüz birde değişiklik yapılmıştır.
Ben de öğrencisiydim hocam.
O tek değişikliktir. Nedir? Cumhurbaşkanı'nın tarafsızlığı taraflılığa dönmüştür. Artık partili olacaktır. Artık iki bin yedide, şey iki bin yedide yapılan değişiklik değişmemiştir. Burada itiraz edenler Anayasa yüz bir açıp okuduklarında bunu anlarlar. Fakat maalesef kazın ayağı öyle değil. Beyefendi iki bin on dört ve sürecindeki iki bin on sekiz seçimlerinde e, devletin bütün imkanlarını kullanarak seçimlere girdi. Hatırlayın. Ve hatta işte nereye geldik? E, Ulaştırma Bakanı, İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı istifa ederdi. Ve burada bir kral ve bir kural iktidarını görüyoruz hep beraber. Geçenlerde de bir şey dile getirdi ya, bana hakaret eden, yani bana saldıranlar Türkiye'ye saldırıyordur. Yani kendisini Türkiye gibi falan görüyor.
Öyle diyor.
Veya bizi de kul, kul yani kerameti kendinden menkul. Ve hatta şunu bile söylememizde hiç mahsur yoktur. Mevla-i Kadim Sayın Erdoğan'ı yarattı ve onun yüzü suyu hürmetine de bizleri yarattı. Yani hayata böyle bakıyor. Maalesef böyle bakıyor. Gerçekten insan olarak üzüldüğümü söyleyebilirim samimiyetle.
Ve e, Sayın Şentop'un e, ben akademisyen kimliğine şuna buna laf etme hakkına sahip değilim. Fakat e, Şentop'un anayasa hukukçuluğu Recep Tayyip Erdoğan'ın istekleri doğrultusundadır. Bir anayasa profesörü ve bu konuda akademisyen birinin kalkıp anayasa yüz biri efendim yazılmıştır yazılmamıştır yorumlaması demek Türkiye'deki hukukun garabetinin nerelerde olduğunu görüyoruz. Ha bundan da çok şaşırmaya gerek yok. Biraz önce Sayın dostum Süheyl söyledi hoca. Yani düşün bir ülkede e, Cumhuriyet Savcısı, Başsavcısı Yargıtay'da bir imza atmadan Anayasa Mahkemesi'ne üye seçildi. E, bütün bu şaibeli davaların e, yargıcı olan kişi, yani Kaftancıoğlu'nun, e, e, diğer arkadaşlarımızın Gezi davasının, e, Demirtaş'ın, Kavala'nın adam bir anda, yani şimdi burada niye arayacağız?
Evet. Gezi, evet, Gezi davasının, evet.
Burada e, biz direnmeyi arayacağız ama bu direnirken e, bir sistem değişikliği yapacağız. Bu sistem değişikliğini de silahla, külahla, darbeyle değil, milli irade, milli irade, milli irade diyen arkadaş, diyen arkadaş şimdi milli iradeyi unuttu, Cumhur Partisi'nin iradesi diyor. Yani bu Cumhur İttifakı'nın iradesi olarak burayı değerlendirmek yanlış olur. Bu Yunanistan-Suriye meselesine girmeden önce biraz önce Erdal Bey'in e, yapmış olduğu açıklamadaki yüzde dokuz müthiş bir örtüşme yaşadı. E, sevgili Necati'nin yapmış olduğu Monaco ve Kanada yüzde dokuzu oluşturuyor. Tam yüzde dokuz oraya denk geliyor.
Evet.
<laughs> Aynen böyle bir şey.
Evet, tam denk geldi hakikaten.
Şimdi burada çok denk geliyor.
Bravo, güzel yakaladınız.
Müthiş bir, siz konuşurken ben de şöyle notlarıma baktım. Şimdi e, ne acıdır ki bu arkadaş iktidara geldiğinde, değerli izleyiciler, değerli konuk arkadaşlarım, e, Sayın Erdoğan her nikahtan sonra işte e, nikah verirken olmaz, bak üç çocuk, bak beş çocuk dedi. Şimdi Sayın Erdal Bey'in yapmış olduğu açıklamadan okuyorum. Lise yaşında, lise çağında çocuklar, yani o gün üç beş çocuk isteyen Erdoğan'ın bugün işte yirmi yaşında, on dokuz yaşlarında çocuklar Erdoğan'ın yönettiği ülkede yaşamak istemiyorlar. Trajik bir şey değil mi?
Aynen öyle.
Ve özellikle e, Sayın Erdal Bey de dile getirecektir.
Evet. Evet.
Lise çağındaki öğrencilerin birçoğu yüzde altmış beşi ilk defa Millet İttifakı'na oy vereceğini, yirmi üçü Cumhur İttifakı'na oy vereceğini söylüyor. Ve on yedi yirmi dört yaş gençlerin birçoğu da yurt dışına gitmek istiyorum diyor. Yani burada bende rakamlar var, sizin de bilginiz dahilindedir. Zamanı izleyicilerim ve sizin de zamanınızı almayayım. Geçen sene bir yıl içerisinde bin dört yüz beş doktorumuz yurt dışına. Bu yıl beş ayda dokuz yüz kırk beş. Ve şu anda Almanca dili, Almanca öğrenmek için e, kurslarda, dershanelerde yer yoktur.
Ve bir gün ben çok acı duyuyorum. Biz on iki Eylül'de yurt dışına kaçtık. Faşizmden kaçtık. Baskıdan kaçtık. Zulümden kaçtık. Gittik ve ben bir gün Fransa'da gökyüzüne bakarken bu gökyüzü beni tanımıyor dedim ve döndüm. Ve şimdi çocuk paramızla çocuklarımızı okuttuk. Yurt dışında okudu. Başarılı bir çocuk. Benim paramla okumadı Tuncay. Bu milletin parasıyla okudu. Bu milletin parasıyla okuttuğumuz çocuklarımızın, başarılı çocuklar, ismini vermeyelim, bankalar, büyük uluslararası kuruluşlar çocukları arıyor, ders notlarını biliyorlar, bizimle çalışır mısınız diyor. Ve bir gün ekonomi düzelebilir. Türk'ün bu kutuplaşma inşallah bitecektir. Fakat Türkiye bu çocuklar gittikten sonra bilimi üretemeyecek. Bilimi üretemeyecek. Yani ben haddimi aşarak bir laf etmeyeyim. Çok değerli evet. akademisyen arkadaşlarım, dostlarım, saygı duyduğum insanlar var. Fakat iki bin ikiden sonra prof ve doçent olanlara bir kez daha tez yazdırmak gerekiyor. Tez yazdırmak gerekiyor. Dikkatinizi çekiyorum. Bir kez daha sınavdan geçirmek gerekiyor. Türkiye'de üniversitelerin sekiz yüze giren üniversite yoktur. Dönüp şöyle arkaya doğru bakın. Bu büyük ülke için en büyük kayıp budur. Yani düşün, uzay ajansı başkanı bir yurttaş göndereceğiz uzaya diyor ve Türk mutfağını da göndereceğiz. İyi dikkat et. Uzay ajansı başkanı uzaya yiyecek içeceğin nasıl gittiğini bilmiyor. Böyle bir trajik komedi olabilir mi arkadaşlar ya? Ya da o gün geçenlerde de konuştuk. Böyle bir kepazelik olabilir mi? Süheyl, e, Melda Allah aşkına e, dostlarım olduğunuz için isimlerimle idare ediyorum, söylüyorum. Seyirciler bizim samimiyetimizin derinliğini de bu vesilesiyle anlasınlar diye. Biz hem yoldaşız hem arkadaşız hem aynı ufka bakan insanlarız. Ya geçen konuştuk Tuncay, senin programında sanıyorum. Zambiya ile Anayasa doksana göre bir ikili anlaşma yapıyorlar. Ve Zambiya ile deniz e, taşımaları ve araç şeyleri falan diye yapıyorlar. Ya Zambiya'da deniz yok. Ben bunu geçenlerde bir kanalda söylerken karşı taraftaki arkadaş bana ne dedi biliyor musunuz? E Ankara'da da yok dedi. Yani Ankara, Türkiye. Vallahi ve billahi. Bu insanlarla Türkiye'yi konuşuyoruz dostlar. Bu insanlarla konuşuyoruz. Yani onun için buradan şuraya getirmekte fayda var. Şimdi bu e, Sayın e, Erdal Bey'in e, şeyini de söyleyeyim. Şimdi araştırmaları Erdoğan bu işi en iyi kullanan insandı. iki bin on sekiz iki bin on dokuza kadar. Fakat araştırmalarda itiraz etmeye başlayan kaybetmeye başladı demektir. Düne kadar araştırma salı günleri konuşurdu, çarşamba günleri konuşmanın araştırmasını yapardı. Kim toplum konuştuklarının hangisini satın alıyor, onun üzerine giderdi. Şimdi bunları bunları itiraz etmeye başladı ve e, İşte çıkıyor. Bugün e, sizin gazetede vardı sanıyorum veya başka bir yerde okudum. Bütün rakiplerine karşı yeniliyor. Kaybettiği kesin ortada. Burada sizin söylediğiniz çok tehlikeli bir şey var.
Evet.
Bu şeyle ilgili. E, bakın arkadaşlar, e, iç politikada artık anlatacağı bir şey kalmadı. Yani bu yalancı çoban meselesine döndü iş. Mesela bundan bir ay önce ekonomiyle ilgili bir cümle söyleyeceğim. yüz elli milyar dolar turizm sektörüne ve sanayiye dağıtacağını söyledi. yüz elli milyar dolar. E, şey düzeltiyorum, yüz elli milyar T L, elli milyar turizm sektörüne, yüz milyar da sanayiye, KOBİ'lere dağıtıldı. İki buçuk ay geçti. Arkadaşlarım var, soruyorum. elli kuruş bir şey alan var mı? Para yok arkadaş. Deniz bitti. Deniz bitti. Yani hatırlayın, para dağıtıyoruz dedi, şu bu. Böyle artık Türkiye'de anlatabileceği bir şey kalmadı.
Evet.
Kalmayınca da arkadaşlar nasıl ki anımsamanızı rica ediyorum. Hafızayı beşer nisyan ile malul. Hepimiz unutuyoruz. otuz bir Mart seçimleri öncesinde de e, Sayın Bahçeli beka meselesi. Beka meselesi. P K K'lılar, militanlar gelecek ama herkes şunu gördü ki çok şükür ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçek anlamda belediyelerimizi on bir büyük şehirle beraber çok ciddi bir şekilde e, yönetmeye başladılar. Şimdi bir de hafızada biraz tembelleşme var arkadaş. Yani bunu söylerken biz Cumhurbaşkanı'ndan bahsediyoruz bak. Şimdi bu hakaret olmaz. E, yüz altmış üç bin küsür e, soruşturma açılmış. T C K iki yüz doksan dokuza göre otuz altı bin soruşturma, otuz altı bini davaya dönüşmüş. Yahu arkadaş bir cumhurbaşkanısın. Yanında geçenlerde Van'a gitmişsin, yetmiş altı tane araçla Vanlılar isyan etti. Ya yetmiş altı aracı olan adamın bin yüz odada bin yüz tane de danışmanı vardı. Sen kalkıp nasıl diyorsun ki Van'a bu, bu vatandaş diyor üniversiteyi getirdi. Van'ın üniversitesi seksen ikide açılmış. Ya ama arkadaş Abdülhamit bir milyon beş yüz doksan üç bin kilometre toprak kaybetmiş, bir metre kaybetmemiş diyorsun sen.
Evet.
Ondan sonra kalkıyorsun diyorsun ki efendim biz seçmen yaşını biz indirdik şuraya. Arkadaş doksan beşte bu yasa çıkmış yahu. Yani böyle bir e, söyleyecek hiçbir şeyinin kalmadı.
Evet.
Şimdi tehlikeli olan şu.
Liste çok uzun. Liste çok uzun.
Evet, şöyle anlatır da söyleyecek olan artık iç politikada söyleyecek bir şey kalmadı. Ekonomi, aş, ekmek hep beraber hepimiz yaşıyoruz. Ama bu arada sevindirici bir haber vereyim. Buna çok sevineceksiniz. Ee, mesela büyük büyük adalet sarayları yaptık ve Sayın Hocamın ve izleyicilerin de dikkatinde o adalet saraylarını büyük yaptık. Küçük adaletçilikler kaldı. Adalet kalmadı, hukuk kalmadı. Fakat yeni bir e, haber okudum ben. E, iki bin eğer iktidarda kalırlarsa tabii. <laughs> Eğer iktidarda kalırlarsa ki öyle bir şey e, hiç umudum yok. E, bu halk gereğini yapacaktır. altı milyar yüz on dört milyon bütçe ayırmışlar.
Bak, evet.
Niçin biliyor musun? Tuncay, yeni cezaevi için. Arkadaşlar e, iki yüz ve şu sürecin içerisinde on beş yeni cezaevi de açacaklar. Ve bu arkadaşlar iktidara geldiğinde Türkiye'de yirmi sekiz bin cezaevinde insanlar var. iki bin on beşte Bekir, e, soyadı neydi? E, Adalet Bakanı, hani böyle böyle yapıyor ya Adalet Bakanı.
Bozdağ.
Ha, Boz,
Bekir Bozdağ.
Bekir Bozdağ.
neydi? Boz, Bozdağ, Bozdağ.
Bozdağ.
Ya iki bin on beşteki açıklamasında elli dokuz bin dört yüz yirmi dokuz kişi var. Şu an Türkiye cezaevlerinde üç yüz on dört bin küsür insan var arkadaş. Şimdi acaba içeridekiler mi şanslı yoksa biz mi şanslı? Aslına bakarsan seksen beş milyon açık cezaevi.
Şimdi e, Berhan Bey, tam evet, şimdi tam da aslında çok önemli bir noktaya geldiniz. Ee, Sayın Melda Onur'la da tam o başlıkta devam edeceğim.
Ama bu e, e, e,
Toparlayın, bu bölümü bitirelim çünkü e, adalet bekleyen çok sayıda insan var.
ha bu ama şu e, Yunanistan ve Suriye'li Suriye Suriye ile Suriye ile Suriye ile e, istersen reklamdan sonra Suriye ve Yunanistan'la ilgili altını çizmek istediğim bir konu var.
Gezi davasından tutuklular başta olmak üzere. Buyurun, e, tamamlayın, e, reklama gidelim. Buyurun.
Yani bir açık cezaevinde yaşıyoruz.
Tamam, daha, daha zamanımız var, bölmeyeyim, bölmeyeyim.
Ve hep ha, o zaman şunu söyleyeyim.
Da, hı hı.
Şimdi evet çok haklısınız. İç politikayı anlatacak bir şey kalmadığı için bu arkadaş gerilimi Suriye üzerinden ve Yunanistan üzerinden yapacak. Sizin de ifade buyurduğunuz gibi çok değerli, seçkin, bu konunun uzmanı olan e, askerlerimiz, stratejistlerimiz ve yıllardan beri bu adalar silahlanırken Meis Adası'nda kebap yapıp e, şeyde e, diğer adalarda sırtaki oynarken seyrediyordun. Duymuyordun. Şimdi ne oldu?
Evet. Evet.
Ne oldu? Ve ayrıca bir de burada olan şu oldu değerli arkadaşlar. Türkiye dış politikada ve bölgesinde caydırıcı bir güç. Söylediğini yapardı. Hatırlayalım doksan dokuzda rahmetle analım Atilla Ateş, yanlış hatırlamıyorsam Suriye sınırına gitti ve Apo'yu istedi. Bırak diye çıkardılar. Şimdi biz Birleşik Arap Emirlikleri'ne ağzımıza geleni söyledik.
Doğru, doğru.
Kaşıkçı'ya Türk yargısının bağımsızlığını Kaşıkçı üzerinden Suudi Arabistan'a. Brunson meselesi, Deniz Yücel meselesi. Artık Yunanlılar da şunu söylüyor biliyor musun? Ya bu gürler ama yağmaz. Bu noktaya getirdi. Ha bunun arkasında şöyle bir şey yapabilir mi? Süheyl Hocam anayasa doksan sekiz midir? Yanlış mı hatırlıyorum? Meclise, meclise seçimleri erteleme şeyi yetmiş sekiz miydi doksan sekiz mi? Bunu yapabilir. Bu hadiselerle anımsayın geçenlerde geçen Bir dakikaya bunların hepsini sığdırabilmek mümkün değil.
Tam, tam buradan devam edelim.
Yani çok söylenecek şey var. Sadece kısaca biraz önce de yarım kaldı.
Siz, siz yaparsınız. Siz yaparsınız.
Yarım kaldı, şöyle kaldı, onu söyleyeyim. Yunanistan meselesini konuşurken biz bu ülkede yaşayan insanlar olarak bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'nın arkasındayız. Biz sadece dış politikadaki AK Parti'nin zafiyetlerini söylüyoruz. Yoksa gayri nizami askeri statüde bulunan o adaların silahlanması mümkün değil. Yani biz biraz önce e, havada kaldı benim söylediğim, yerini bulsun. Bu arkadaşlar caydırıcılığını dış politikada kapanmıştır. Şimdi Z kuşağına gelince artık Z kuşağı hamaset dinlemiyor. Benim çok sevdiğim bir söz vardır. Eğer rakamlar konuşuyorsa harfler susar. Bugün Türkiye'de rakamlar konuşuyor ekonomik olarak. Koşullar konuşuyor. Gençler niye gidiyorlar? Gençler özgürlüğü istiyor. Fırsat eşitliğini istiyor. istiyor. Ekonomik kaygılardan, gelecek kaygısından gidiyor gençler. Yani gençler bu tabloyu görmüyor mu? Türkiye'de üç beş maaş alanların, liyakatı olmayanların, tarikatların, cemaatlerin ve bunların mensuplarının bir yere geldiğini çocuklarımız görüyor. Çok güzel bir ifadede bulundu Erdal Bey. E, Melda da müthiş bir tespitte bulundu. Gezi meselesi gerçekten bir baş kaldırıdır. on bir yıl sonra AK Parti iktidarına. Asıl A K P Gezi'de kaybetti. iki bin on beşte daha kaybetti. iki bin altıda bir darbe meselesiyle kendine göre toparlama yaptı. Yani Gezi ve Gezi'deki Y kuşağı bugün ve konuştuğumuz Z kuşağı şu an diyor ki kral çıplak ve kral bir türlü giyinemedi. Kral giyinemediği için de hukuku sopa olarak kullanıyor. Hukuku sopa olarak kullandığı gibi medyayı da sopa olarak kullanıyor. Ama artık ben şikayet etmiyorum. Medyayı Allah rızası için her gün çıksın konuşsun. Çünkü bu millet artık hamaset dinlemiyor. Çarşıda, pazarda çeyrek karpuz alıyor insanlar. Burada herkesin bilmesi gereken bir şey var. Ben iki bin on seçimlerini e, referandumu yönetmiş bir arkadaşım, il başkanı olarak arkadaşlarımla beraber kırk beş nokta yirmi oy çıkardık biz. Yetmez ama evetçiler vardı. Veballeri büyüktür. Fethullah Gülen mezardakiler kalkın siz de oy kullanın diyordu.
Çok.
Efendim H D P HADEP'ti, ne dedikleri belli değildi.
Evet.
Devlet Bahçeli. Asıl Türkiye iki on iki Eylül'de yıkılmıştır. Bir, bin dokuz yüz seksen on iki Eylül, iki, iki bin on iki Eylül'de yıkılmıştır. Ve o yıkım yargıyı bitirmiştir. İşte bahsediyorsun cezaevinde olanları, Demirtaş'ı, Kavala'yı, Tayfun'u söylüyorsun, Mücella Hanım'ı söylüyorsun, diğer arkadaşları. Hepsine buradan da selam olsun. Ama buradan bizim hepimizin ortaya çıkarması gereken bir şey var. Bakın sıkıntılı bir yere gidiyor. Fırsat olmadığı için ifade edemedim ama bunları dile getireyim. Çok değerli bir arkadaşımız var, emniyet müdürü. Seni de tanıdığını tahmin ediyorum. Ee, Yusuf Fidan. Yusuf Fidan'ın bir internet sitesi var. Şunu söylüyor. Ee, İçişleri Bakanlığı'nda Kaçakçılık İstihbarat Hareket Bilgi İşlem Başkanlığı her yıl kayıp silahları açıklar. iki bin on sekiz yılından beri kayıp silahlar açıklanmıyor.
En son iki bin on sekiz yılında, bakın iyi dikkat edin, e, çok ciddi on, daha önce on dört bin olan kayıp silah sayısı iki bin on yedi sonunda yüz yedi bin sekiz yüze çıkmış. Bu silahlar kimde? Yani Sayın Genel Başkanım, Sadat meselesi çok doğru bir adrestir.
Evet.
Doğru bir tariftir. Ve ayrıca iki bin on sekizde bir yasa çıkardı bu arkadaşlar.
Evet. Evet.
iki yüz adet olan mermi sayısını ruhsatlı silahlara bine çıkardılar. Bu arkadaşlar kimlerle bunu yapacaklar? Şimdi bunlara bu imkanları verenler, değerli izleyiciler, on yedi, on altı, on yedi aydır bana milletvekilliği yapmış sizin e, vesilenizle bir insana ruhsatlı silah bana vermiyorlar. Bana vermiyorlar, iyi dikkat edin. Ve bu tarafta da silahların nerede olduğu belli değil. Şimdi çok anlatılacak şey var, zaman kalmadı.
Evet.
Ben buradan bir kez daha, bir kez daha e, arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Bunların hepsi geçer. Hukuk herkes için gereklidir.
Çok teşekkür.
Ergenekon balyoz kararlarını verenler bugün oradalar. Ama inanın ki biz yine hukukun üstünlüğü adına tarafsız ve bağımsız olarak onların da yargılanmasını isteriz. Şimdi ülkenin yönetildiği yer şurası. Bakın, Büyük Birlik Partisi İl Başkanı. Yani Cumhur Partisi'nin küçük ortağı şu lafları ediyor. Ülkeyi kimlerin yönettiğini değerli izleyiciler lütfen altını çizerek okuyacağım. Siz de fark edin. Diyor ki,
Evet. Bununla, bununla bitirelim.
Kocaeli, bitirelim.
Evet.
Kocaeli İl Başkanı Büyük Birlik Partisi'nin Remzi Kaya. Her türlü hırsızlığa rağmen Cumhur İttifakı'nda yer aldıklarını söyleyerek aklınızı başınıza alın ey A K P'liler, A K P'liler. iki bin yirmi üçteki seçim kaybedilecek. Facebook hesabından yaptığı paylaşımda AK Parti'de, AK Partililerin yüzünden iki bin yirmi üç kaybedilecek diyor. iki bin on altıdan beri bu devletin vesaire vesaire. Sonra şunu söylüyor. Her şeye rağmen liyakatsizliğe, adam kayırmacılığa, yandaş, candaş, ihanete, eş, dost, akraba kayırmacılığına, belediyelerde dönen dolaplara, kötü ekonomi yönetimine ve her şeye rağmen devletin yönetimini H D P bloğunun kontrolüne geçmesin diye ey din adına, devlet adına, vatan adına, millet için Cumhur İttifakı bloğunda yer alıyoruz. Arkadaş, yandaş, candaş, kayırmacı, hırsız, dolaplar dönen bir insanı devletin adına, devlet benim, devlet Tele bir izleyiciler şu an. Hırsızlık, yolsuzluk, yandaşlık desteklenmez. Madem bunları söyleyebilecek kadar yüreğiniz var, yarın bu işten ayrılın. Bir ülkenin büyük iktidarının yirmi yıldır var olan iktidarı kalkıp ortağı olan Bir parti, sizde hırsızlık, yolsuzluk, arsızlık, dönen dolaplar, belediyeleriniz, her şeyiniz var.
Evet.
Fakat biz destek. Onun için ateşin önünü su keser Tuncay. Ama milletin önünü kimse kesemez.
Evet, evet.
Tayyip Erdoğan dendiği için geldi.
Çok teşekkürler.
Sayın hocam haklıdır. iki bin yedi seçimlerine kadar, iki bin iki iki bin yedi doğru yapılmış seçimlerdir. iki bin yediden sonra bununla bitirmeme müsaade et.
Sonrası şaibelidir.
Bazı sözcükler ta, sözcükler tarihe geçer.
Evet. Evet.
Berat Albayrak, bak burası önemli Tuncay. Ne dedi? At izi it izine karışmış.
Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin. Bu memleketin sonunu hayır edecek olan erkene alınmış veya zamanında yapılacak seçimlerde oy kullanacak millettir. Bu hayrı siz getirin ve bu şerden bu milleti kurtarın.
Evet.
Melda'ya, Süheyl Hocama, Erdal Bey'e ve T V, T V bir izleyicilerine en içten saygılarımı iletiyorum efendim.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür.